Merhabalar, bugünkü aracımız Fiat Albea. Aracımıza dokuz inç multimedyamızı entegre ettik. Gördüğünüz gibi aracın hatları itibariyle birebir uyumlu multimedyamızdır bu. dokuz inç kapasitif ekrana sahip. Kurulumla ilgili kısa bilgi vereyim. Çerçevemizi kullandık, cihazımızı entegre ederken ve fit olarak kullandık. Aracın soket yapısı zaten I S O soket, cihazımızın soket yapısıyla birebir uyum içerisinde. Böylelikle montajımızı tamamlamış olduk. Bu boyuttaki e, ekran Albea için gayet şık durdu. Videoda da gözüktüğü gibi. Cihazdan da bir e, video açalım. Şöyle. Normalde e, yedi inç Android'lerindeki o içe doğru girintili şeklindense bu tarz öne doğru büyük ekran hem cihazın kullanımı ergonomik oluşumu oluştu. Yani hızlıca ses açma, kapama gibi şuradaki tuşlar da e, ekran büyüdüğü için çerçeve de büyüdü. Çerçeve büyüdüğü için bu ekranların dokunmatik alanları da büyük olduğu için kullanımı da kolay. Araçta direksiyon kumandası olmadığı için bu kullanım da kolaylık sağlamış olacak. Cihazımızda neler var? Kısaca ondan bahsedeyim. Bir, e, navigasyon var dahili hafızasında. E, dahiliden çalışan G P S üzerinden. İki, internet paylaşarak Google haritalar kullanılabiliyor. Cihazda radyo kısmı on sekiz adet radyo istasyon hafızası var. Aracın radyosunda, radyo anten yapısında bir sorun var. Doğru düzgün kanal bulmuyor çünkü. Kullanıcı da biliyor. Üstteki anten kırık.
Neo kuzen, yeni düzen, marjinal ve postmodern. İndi bindi bir toplumda olmuşsunuz postmodern. Adımı
Başka neler var radyonun haricinde? U S B üzerine videolarını ve M P üçlerini açabilecek kullanıcı ve cihaz Android tabanlı olduğu için internet paylaştırır, paylaşımı yaparak, e, YouTube, Spotify ya da birçok uygulama artık elinin altında olacak. E, Play Store cihaz üzerinde var. İnternet paylaşması yeterli. Dahili, e, kendi kullanıcı account, e, kendi hesabını oluşturacak. Böylelikle, e, birçok uygulamayı kullanabilecek. Cihazımız, e, dokuz inç ekran. I P S, e, bin yirmi dört altı yüz I P S ekrana sahip. Ekran boyutu dokuz inç. iki gigabayt RAM var. otuz iki gigabayt dahili hafızası var. Şu anda dahili hafızadan bir video açtım. dört çekirdek. T üç diye bir platformun ürünüdür. Cihaz çok stabil çalışır. Kasma donma kesinlikle olmaz. Hızlıdır. Menü geçişleri gayet hızlı. Bu şekilde cihazımızın, e, ana hatlarıyla özellikleri bunlar. Siz de bu tarz bir ürün aracınız için düşünüyorsanız YouTube kanalımızdan yaptığımız videoları izleyebilirsiniz. E, araçlarınız ya da cihazlarımız hakkında detaylı bilgileri de WhatsApp destek hattından bizlere ulaştırabilirsiniz.
Behind, put your left behind.